Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben Nergiz'den şöyle çok güzel tokalar yaptım. Salkım toka. Üst tarafında lastik var. Bunun yapılışını kanalıma yükledim. Şimdi şunun yapılışını kanalımda var. Şimdi burayı göstermeyeceğim. Şimdi bundan şöyle çiçek yaptım. Sümbül de derler, nergis de derler. Şöyle tam da gerçek gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle bardağı ıslattığımda gelen şey zannediyor. Nergisler çıktı mı? Bunu size göstermeye çalışacağım. Ben şöyle bir tel almıştım. Her yerde işime yaradı. Kanalımda çok değişik, çok eğlenceli videolar var. Bakmak isteyen olursa. Şu tel çok da hesaplıydı. Elektrik malzemesi satan yerden almıştım galiba. Şöyle ince, istediğin gibi şekil verilebilen. Şöyle biraz sapını kendim ayarlıyorum. Ne kadar sap istiyorsanız. Şöyle tuttum. Şöyle büktüm. İp gibi. Çok rahat kullanması var. Şöyle makasla da kesilebiliyor. Şöyle biraz kıvrattım. Şöyle biraz şu ayak ucunu da şöyle biraz geri büktüm. Şöyle büktüm. Şurayı da büktüm. Şimdi yeşil ipimi aldım. Şu büktüğüm delikten geçirdim.
Düğümle edebilirsiniz. Şöyle örerek sabitleyebilirsiniz. Şimdi bir tane nergis çiçeğimi aldım. Şuradan bir yerden şöyle battım. Şu delikten geçirdim. 2-3 ilerisine şöyle ördüm. Aynı delikten geçirdim. Şöyle az çevirdim. Bir daha battım. Delikten telimin içinden geçirdim. Şuraya biraz daha sağlam tutunsun diye. 3 defa battım. Delikten geçirdim. Şöyle çevirdim. Dolanıyorum. Şöyle 4 defa battım. Yeterli geldi. Şöyle şuradan battığım yere şöyle bir daha batıyorum şuraya. Şöyle dolanıyorum. İster içinden ister dışından şuraya tutturuyorum. Şöyle tutturdum. Şimdi halka yaptım. Şuradan papatyadan geçirdim. Papatya dedim. Nergisimden şöyle şöyle sıktım. Şu ipimi de içine kaybedeyim. Şöyle elimle çevire çevire sarıyorum. Şöyle biraz sıkı sarıyorum. Şöyle geri kaydırıyorum. Şöyle biraz sardıktan sonra şu sardığım yerden daha kolay sarıldı. Şöyle. Şöyle geri şöyle.
Videolar birbirine çok yakın. Yapılışını öbür videodan, sap kısmına da bu videodan bakabilirsiniz. Bunu sonuna kadar sarayım. Sonuna kadar sardım. Şöyle bir halka yaptım. Şöyle tutturdum. İpimi şuradan kopardım. İpim lif ipi. Ama patik ipi de olur. Yeşil hangi ip elinizde varsa olur. Şu halkadan geçirdim. Şöyle sabitliyorum. Şöyle hem ipim gitsin hem şu çevirmiş olduğum halkaya şöyle şöyle yaptım. Gayet sağlam oldu. Şuradan da hafifçe büküyorum. Tel olunca çok istediğin şekli verilebilir. Şöyle bir daha koydum yanına. Şöyle koyayım. Şöyle görülsün. Önceden hazırlamış olduğum telime şöyle anlayanlar bırakır, anlamayanlar için şöyle biraz daha devam edeyim. İsterseniz de şöyle düğümleriz. Şöyle şöyle bir bağlantı şuradan herhangi bir yerden şöyle bağlıyoruz. Halkadan geçiriyorum kayma olmasın diye. Birkaç ileriye dolanıyorum. Şöyle bir daha ortayı bulmak amacım. Şöyle bir yerden bir daha geçtim. Şunu dikleştirdim. Şuraya tutturdum. Şöyle bir daha istersem deliğimin içinden geçiririm. İstersem kenarını dolanırım. Şöyle sabitledim. Şimdi halkamı genişlettim.
Şöyle sökülmez oldu. Bakın. Şöyle sarıyorum. Şöyle sarıp aynı işlem buna da yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma da abone olursanız, abonelik ücretsiz. Destek olursanız çok memnun olurum. Çok emek var ama sevdiğim için yaparken de çekesim geliyor. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.